Tarım Bakanlığı'nın tarımsal yayın ve danışmanlıkla ilgili e, mevzu, gideceği mevzuat değişikliğinde e, Türkiye'de e, yaklaşık olarak sekiz bin aktif çalışan bin iki yüz ve Şanlıurfa ilimizde de kırk bir e, tarım danışmanı arkadaşımız görev yapmaktadır. E, biz mevzuat değişikliği ile ilgili e, bakanlığın e, tarımda çalışan, e, tarım sektöründe ve tarım teknolojilerini, yeni tarım tekniklerini ve gelişmeleri çiftçilerimize aktarılmasında, bölgemiz ve ülkemiz tarımının kalkınmasında rol üstlenmeyi kendine bir görev, görev olarak kabul etmiş, serbest olarak ya da ziraat odaları ve çeşitli birliklerde çalışan, Türkiye genelinde sekiz bin, aktif çalışan bin iki yüz, ilimizde de kırk bir tane ziraat mühend-, ziraat mühendisi, teknisyen, tekniker, veteriner hekim arkadaşımız tarım danışmanı olarak çalışmaktadır. iki bin dokuz yılından beri tarımsal yayın ve danışmanlık hizmetleri desteklenmektedir ve maalesef bu desteklemeler her geçen gün düşürülmektedir. Dünya nüfusu gittikçe art-, artmakta, buna paralel olarak da tarım, e, tarım, e, alanları gittikçe azalmaktadır. Çiftçilerimizin birim alandan daha yüksek verim elde edebilmesi için tarımsal bilgi ve teknolojiyi çiftçiyle buluşturup çiftçiye yön verenler yine tarım danışmanlarıdır. Yine bu Covid on dokuz pandemi döneminde sokağa çıkma yasağı kapsamında evlerimize güvenli gıda erişimini sağlayanlar arasında da tarım danışmanları arkadaşlarımız büyük rol oynamaktadır. Bin köye bin tarım gönüllüsü, Köymer ve Targel gibi bakanlığın geçmişte uygulamış olduğu projelerde görev yapma, yapan teknik elemanların hepsi Tarım ve Orman Bakanlığı'nın bünyesinde kadro almış durumdadır. Önümüzdeki günlerde uygulama esaslarında bakanlığın mevzuat değişikliğine gideceği, iki bin on dokuz yılından beri tarım yayın, tarımsal yayın ve danışmanlık hizmetlerini destekleme adı altında devletin desteklediği bu, bu uygulamada görev yapan tarım danışmanlarının Tarım ve Orman Bakanlığı'nda, diğer bakanlıkların bünyesinde, belediyelerde, ziraat odalarında ve birliklerde tarım danışmanı olarak kadroya alınmasını talep ediyoruz ve arzu ediyoruz. Devlet bu arkadaşlarımıza istihdam yaratıp kadro veremiyorsa mevzuat değişikliğine gidilip özlük haklarında iyileştirmeler yapmalıdır. Tarım danışmanlığı yapan ziraat mühendisleri, tekniker, teknisyen, üreticinin, e, ücretlerinin aylık olarak kamuda çalışan bir ziraat mühendisi, teknisyen, tekniker aylığına denk gelecek şekilde oluşturulmalıdır. Tarım danışmanlarının yıllık çalışma sürelerine göre kıdem aylık ücretleri düzenlemelidir. Teşekkürler.